Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Ben Mert Dokuzoğlu. 19 yaş altı milli takımımız Lihtenştayn'ı Avrupa elemelerinde 7-0 gibi farklı bir skorla mağlup etti. Bekle bir dakika. 2027 Avrupa U21. Tamam. Avrupa U21 Şampiyonası için Ümit Milli Takımımızın hazırlıkları devam ediyor. Anons edin. Bildiğiniz gibi TFF'de bahis soruşturması devam ediyor. Özellikle 2. Lig ve 3. Liglerde durum ne olacak? Bunu en yakından 2. Lig Kulüpler Birliği Başkanı, aynı zamanda İskenderunspor Kulüp Başkanlığı'nı yapan Hakan Bolat'tan dinleyeceğiz ki bugün önemli bir ziyaret gerçekleştirecek 2. Lig Kulüpleri Türkiye Futbol Federasyonu'na. Hakan Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Bildiğiniz gibi gündem çok yoğun, bahis soruşturması devam ediyor. Bugün de 2. Lig Kulüpleri Türkiye Futbol Federasyonu'na bir ziyaret gerçekleştirecekti. Sizce nasıl bir sonuç alınması bekleniliyor? Ligler devam edebilecek mi?
Ya şöyle, bu çok önemli bir operasyon oldu. Tabii ki zamanı ve yeri birazcık tartışılabilir ama yapılması gereken bir operasyondu ve yapıldı. Burada ligler ertelenmeyecek, ligler devam edecek. Yani liglerin ertelenmesi daha fazla söz konusu olursa kimsenin hesaplamadığı bir şey var. Bu şekilde olursa ikinci yarı her çarşamba ve pazar günü maç yapmamız gerekiyor. Her çarşamba ve pazar günü maç yapacaksak ikinci ligdeki futbolcular bu maçı kaldıramaz. Kaldı ki Almanya'daki liglerdekiler bile kaldıramıyor. Onun için Almanya Bundesliga Ligi 18 takımda oynanıyor. Bir tek İngiltere'deki oyuncular bunu kaldırabiliyor. O da çok kuvvetli oldukları için yani bunu iyi hesaplaması lazım. Federasyon Başkanımıza da bunu ilettim. Tamam, topu topu belki yani sezon başında olsaydı başka bir şey olabilirdi ama şimdi burada ligleri ertelersek yani bir sorundan kurtulacağız ama arkamızda çok çok daha büyük bir sorun olacak. Bu da futbolcu sağlığı için de, kulüp sağlığı için de iyi olmayacak. Bir de biliyorsunuz kulüplerin kendi giderleri var. 1,5 ay daha olacak. Ben bunu Sayın Başkanımıza doğru söylüyorsunuz.
Peki başkanım, şöyle bir soruyla devam etmek isterim. Şimdi 3. Lig kulüpleri 45 günlük bir süre istediler. Ligler 45 gün sonra başlasın diye. Benzeri bir durumu 2. Lig kulüpleri de talep ediyor mu? Bir sorun bu olsun.
Ya daha bunu etmedik. Edebiliriz. Çünkü 3. Ligde 16 takım var ama. 3. Ligde kaldırabiliriz. Ama özellikle 2. Lig beyaz grup kaldıramaz. 19 takım var. Yani ikinci yarıda çıkan zaten ikinci ligin ikinci yarı 4 tane çarşamba günü maçı var. Yani halı var. Ertelenmese bile. Bunun üzerine Perşembe, pazar, cumartesi, yani ikinci ligdeki futbolcular zaten bir sürü futbolcu ceza almış. Yerine gelecek oyuncular, ben bunu kaldıramam. Yani bu mümkün değil yani. Yani iki ucu değişik bir şeye geldik. Yani bir tarafı başka, bir tarafı başka bir şey. Birkaç tane taraf bağlayacaksın ama yani tamam, ben ikinci lig kulüpler başkanları da bazıları ertelen başına kadar ama yılbaşından sonra tempoyu kaldıramaz. Ligi de Haziran'ın sonuna kadar kazanmış. Yani ama üçüncü ligler 16 takımlı. Onlar kaldırabilir. Onlara bu uygulanabilir.
Yani başkanım, uygulama olarak TFF'nin uyguladığı bu yöntemi yanlış mı buluyorsunuz?
Hayır.
Zamanlama olarak.
Hayır. Şimdi 45 daha uzakta üçüncü ligin belki haklı olduğu kemer taşlık var. Çok, çok vakit kaybeden kulüpler var. Onların da 16 grupta oynuyorlar. Yani 16 bir grupta 16 takım var. Ama bu gel gelelim böyle bir uygulama yapılırsa 18 ve 19 takımlı gruplar iflas eder yani. Böyle bir durum çıktı ortaya.
Hı hı.
Bence ikinci ligin ertelenmemesi gerekiyor. Yani ertelenmemesi. Görüşüm bu yönde. Bu yönde. Altından kalkmaya. İmkansız. Yani ikincilik başkanları o yönde yani.
Siz bugün görüşmede olacak mısınız başkanım?
Transferin aşılma durumu var. Belki transfer 15 günün aşılabilir. FIFA'dan yazı bekliyorlar ama ben FIFA'dan öyle bir yazı bekliyorum, inanmıyorum. Kabul etmez FIFA. Yani 15 günlük transferi.
Peki başkanım, siz bugün görüşmede olacak mısınız?
Ben bugün olmayacağım. Kendimde işte olduğu için 10-11 tane başkan istiyor. Zaten ben İbrahim Başkan'la görüşüyorum zaten. İstişare ediyoruz. TFF'dekiler. Yani şimdi burada şöyle bir özetleyeyim size. Birincisi Ligler uzatılacak mı uzatılmayacak mı? Bu söz konusu var. Transfer açılacak mı açılmayacak mı? Bu söz konusu var. Bunlar önümüzdeki 3-4 gün içerisinde belli olacak olay. Yani bugünkü toplantı da bir şey değiştirmeyecek. Çünkü 3-4 gün içinde kulüplerin istemedikleri konusunda bunlar gerçekleşecek. Yani şu anda iki tane temel konu var. Üçüncü temel konu bastırdığım şey ise bu çok az oynayan oyuncular. Yani şöyle söyleyeyim sana, ekmek çalanla altın çalan aynı koymayalım diye. Yani adam 2020 yılında oynamış. Mesela bir oyuncu var takımda. Çocuk da 19 yaşında. 2020 yılında oynamış. Daha hiç oynamamış.
Hı hı.
<coughs> Onlara 45 gün bir ceza verelim. O cezanın da sezon sonunda çekilmesi için benim bir görüşüm oldu. Yani elmalarla armutları bir ayırmamız lazım. Onun için bir dilekçeler yazdık.
Evet. Başkanım, verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi.
Onun da
Teşekkür ederiz. Son cümlenizi alalım başkanım.
yani son şudur. Yani 3-4 tane kriter var herkesin. Bunlar 3-4 gün içinde belli olacak. Ben tahmin ediyorum pazartesi, salı gününe kadar her şey netleşir. Yani şimdi hafta sonu yönetim kurulu kararlarının birkaç gün sabırlı olması lazım.
Evet.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu şekilde tabii ki bahis oynayan, çok oynayan, 700-800 bin oynayan oyuncular zaten savunulmak.
Tabii.
Onlar hem futbol kulüplerine hem ailelerine yanlış yapmışlar. Ama inşallah her şey düzelir diyeceğim. Başka da bir şey diyeceğim. Ama şimdi sabırlı olmak. Tamam.
Başkanım çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun. Evet, spordaki gelişmeleri aktardık ve 2. Lig Kulüpler Birliği Başkanı Hakan Bolat'ı da yayınımıza bağladık. Bakalım Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki gelişmeler neleri gösterecek? Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.